...şahsımı değil. Milletimi bu hale getirenlere hakkımı helal etmiyorum. Beni... ...benim için lif lif yolsalar... ...cımbız cımbız mi koparsalar... ...salayımı yaksalar... ...hanım hanımı... ...hanedanımı söktürseler... ...çoluğumu çocuğumu gözümün önünde parçalasalar... ...helal ederim de. Sevgilinin yolunda yürüdüğüm için... ...beni bu hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem. Allah, bu mukaddes isimlerine kurban oldum Allah. Ya Adi, ya Adi, bana Kızıl Sultan adını takan ve devrilmem için ellerinden geleni yapan Ermenileri, şimdi beni devrenlere parçalasın. Bu cellatları da kim bilir kimlere parçaladı. adaletinle tecelli edersen hepimiz kül oluruz. Bize acı. Resulünün, sevgilinin, kainatın efendisinin nurunu kaybeder gibi olduğu için bu hale gelen millete rahmetinle, fazlınla, lütfunla tecelli et. Ya Kadir, kundaktaki yavruyu gagasını almış kaçıran beş kuşunu düşürüp İntifar namazı kaçırdığımı hatırlandım Ama Tek vakit namazım oldu Ve iddiaya da nefret bulamıyorum Huzurunda eriyeceğime Kaskında kalıyorum Ve duada ruh teslim edeceğime Yatağımda kısalıyorum Sana kulluk göstermeyen Bu kulunu affet Allah Eğer Yılları Şu titrek elleri kıyamet gününde sana, ümmetim, ümmetim diye yalvaracak olan habibinin etiğinde şimdi milletim, milletim diye dilenen bu ihtiyarın duasını geri çeviririm. Milletimi evvela bazı bademepsiz bir ölümle yok etmeye götüren sahte kurtarıcılar, sermahladım. Ayakta duramaz haldeyim. Vadem de gün Allah.